Merhaba arkadaşlar, yine kaldığım yerden devam ediyorum <laughs> arkadaşlar. En son bunu yapmıştık. Ya, bakayım, bunları taktım. Onun gibi şimdi diğer sayfaya geçelim. Bir dakika, şu açacağım. Benim çekip sayfa bir dakika. Şu an açmaya çalışıyorum artık. Tamam. İşte gördüm, bir dakika, şöyle kaplayayım. Gördüğünüz gibi şimdi uzay gemisinin şeyini yapıyoruz. Ha. Gördüğünüz gibi bu, bu oluyor. Şimdi bakalım beş altı beş altı beş altı buradan bir dakika, sizin önünüzde kesmeyi unuttum arkadaşlar. Hmm. Şöyle böyle kestik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şu yeri yaptım. Arkadaşlar ben zımpara aldım ama ne olur ne olmaz diye. Hmm. Şunu şu an zımpara alınacak yer. Heh, da. Bir dakika, şöyle yapayım. Güzel. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika, bunu böyle. Şimdi diğer kestiğimde arkadaşlar burada. Onu da böyle yerleştiriyoruz. Aa, yine kopmuş bu. Yani şunu daha sıkı yapıştıracaktık. Şu alttan süreyim bayağı. Onun gibi arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bayağı bekleyeceğiz maalesef. Kusura bakmayın. Ee, yani birazcık hızlı kuruyor. Hızlı yapıştırıcı kullansam da her neyse. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl takıyor bu adam? Ay evet, talimatlarımızı bakalım. Yine. Böyle mi takıyor? Arkadaşlar e, ben birazcık zorlandım. O yüzden e, Arkadaşlar e, kamer kameram kameranın hani beni çeken kişi yani e, şey hasta durumda olsa e, bir, bizi e, yok diyorum ki ben nasıl yapıldığını anlamadım.
Ne?
Yani nasıl takacağız bunu şey kamera kameranın ben anlamadım hiç.
Şöyle takacağız.
Kamerada göster, kamerada kamera şurada.
Şunu şu şöyle ilk önce şu parçaları şöyle koyacaksınız. Şöyle.
Yapıştıracak mıyız?
Şu parçalar şöyle denk gelecek. Yani sen istersen yapıştırabilirsin. Ben yapıştırmadan yaptım.
Tamam, diğerini de anladım. Şurada devam edelim. Böyle şey yapıyorum yapışkanı. Devam edelim. Şimdi ben yine nasıl yapıp takıldığını unuttum. Ama merak etme. Bir dakika nasıl? Heh. Gibi arkadaşlar şu an böyle yaptım. Yarısı hazırladım da. Evet, şöyle şunu. Burada böyle birazdan Star Wars'un Star Wars gemisinin ön kısmını yapacağım. Arkadaşlar aslında büyük beyazı var. Gerçeğinde var. E, şeyinde yok doğrusu. E, aslında o vardı da nedensiz bir nedenle de satıldı. Yani sattım. Ben güvencik dedim arkadaşlar satıyoruz. Bakın bu nasıl takılmış? Şimdi bir dakika şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktık. Şimdi şuradan birleştireceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu yapıştırıcı bu yapıştırıcı minik alanlar, ucu ince minik dar alanları kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bakın şurada minik bir çatlak var. O yeri ben şey yapmak için kullanacağım bunu. Ee, bir dakika. Sen gidip şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şey bir dakika. Ah, tamamdır. Bu yapıştırıcı bayağı hızlı kuruyor. Bir beş dakikada kuruyor galiba benim tahminim.
Tamamdır. Taktık. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika. Bakın şurada bir dayı, tatlı bir daire oluştu. Bir dakika, bu niye birazcık dağılmış? Bir dakika arkadaşlar. Ha. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle daire bir kısmı oluyor. Oraya cam olacak. Şimdi o kısım onları hallettik. Bir dakika, yapıştırıcıyla kapatıyorum yoksa kuruyorlar. Ay ben açıyormuşum. Tamam. on numaralı şeyi kesmenizi istiyorum. Şimdi on numaralı numarayı açacağım. Yok, nerede olabilir on numara? Ha. Arkadaşlar bir dakika. Şu on numara doğru. Ee, benim şeyim nerede? Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keseceğim şunu şimdi. Şu bat. Şimdi şunu fazlalıklı hayır. Arkadaşlar bir dakika. Hmm. Zımpara alacağım. Mesela bir de videolarımı neredeyse hiç izlemiyorsunuz. Diğerlerine de bakmanızı istiyorum lütfen. Hmm, şimdi bu niye takılmadı? Ha. Oturdu. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Ben beğendim yani. Şimdi üst camı bir dakika size göstereyim ben. Şöyle tutalım gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu üst camı yedi numara, onu keseceğim. Bir dakika, önce şunu yapacağım. Bak. Üşüyordu. Ne oluyor bu kameraya şimdi? Ha, tamam. Keselim. Arkadaşlar bir de cumartesi ve pazar günü video çekmiyorum bazenleri. Hmm. Niye ben takamadım şimdi? Şuradaki alana oturtacağım. Ha. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi e, ilk kısmı hazır. Böyle çok komik geldi bana şimdi. Arkadaşlar şimdi Artu yapımı şeye bakıyoruz. Biliyorsunuz Artu'yu. Gördüğünüz gibi bakın. on dokuz ve yirmi numaralı var. Şimdi ben Artu'yu çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bayağı güzel, güzel bir Artu. Kesiyorum bir dakika. Hop. Çat.
Arkadaşlar yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Siz Star Wars'ta hangi karakterleri seviyorsunuz? Ben e, en çok burada sevdiğim Artoo. Ben kaç numarayı kestim bakayım bana. Ben on dokuz, yirmi nerede peki? Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika şu galiba. Bu ikisi de birbirine benziyor. Neyse oğlum keselim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki parça elimde şu an. Nasıl takılıyor onu öğrenmeye çalışıyorum. İkisi de öne gidiyor. Ha. Böyle birleşecek. Arkadaşlar bu kafasıymış. Ay. Üf, iyi ki dökülmedi. Yani başka vücudu vücudunu şimdi alacağım. Bir dakika keseyim. Sür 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 iyice sür. Bir dakika şimdi takalım. Tamamdır arkadaşlar, kafası oldu. Bir dakika, ben hangilerini kestim? Bunu evet yaptım. Evet, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar galiba burada vücudu yapılmıyor şimdi. Bitti bu kısımda. Hemen. Evet. Şimdi uzay geminin kendi yapımı. Kalkayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika size şöyle. Önce bunları yapacağız şimdi. Bakalım bir ve iki, iki numaraları keselim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım. Ama iki burada. Güzel. iki ve bir demiştim. Keseyim arkadaşlar çünkü ikisi de başka yerde. Bir numara bu. Bakayım doğru mu? Evet, cidden bir numara. Kestim. Şimdi bir bu. Tamam, bunu buraya koyalım. İki numarayı da keseyim. Hadi size göstereyim. Şu yan çevirerek göstereceğim. Hı. Gördüğünüz gibi sıra iki numarayı keseceğim.
Hı. Tamamdır. Şimdi bu ikisini böyle e, takın diyor. Nedense içine koymayacak mıydık? Artık. Birazcık zor takacağım ben bunu şimdi. Eşleştirmeye çalışıyorum galiba. Olmadı. Arkadaşlar şu an takmaya çalışıyorum. Niye bu komple girmedi? Yapıştırıcı ha, anladım. Arkadaşlar altıyı koyacakmışız. Onun içinmiş. Bir dakika, altı nerede şu an? Şurada. Şimdi nereye yerleşiyor ki altı burada? Şurada mı? Aslında yani şöyle. Şu. Şu an bayağı kafam karıştı. Nasıl? Ha, bunlar böyle yan. Yan arkadaşlar gördüğünüz gibi artı şu yerdeymiş. Tak. Giriyor galiba. Heh, oturttum. Şimdi tamam. Arkadaşlar bunu da böyle takacağız. Kanatlarıymış bunlar. Şimdi ben şimdi yapıştırıcı sürüp yapacağım. Hop. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk, ilk kısmı yaptık. Sıra diğer kısmı. Açarsak. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da diğeri. Diğer kanadı yani. Onları da bence keselim.
Şunu bunları birleştireceğiz. Ben şöyle yapıştırıp sürmeye başlayayım ben bir. Oldu. Hı hı hı. Arkadaşlar sürüyorum. Tamam. Hı. Gördüğünüz gibi ikinci kanadı da taktım. Şu an böyle oldu yani aslında bu. Ay bir dakika. Tam karıştı şimdi. Çok ilginç oldu bu. Neyse artık eğer olmadıysa ha, böyle anlaşıldı. Tamam. Şöyle bir. Şimdi bu tarafı yaptık. Bu tarafı çevirelim. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısım. Bunda bu nereye? yirmi iki ve on bir nereye takılıyor ki? Bu arka kısmıymış yani arkadaşlar şu yeri. Keseyim hemen bunları. Ben artık şeyleri zannetmiştim. Doğrusu hani artık şey oluyor ya. Böyle bazen uçması gerekiyor. O yüzden arkasından bir şey çıkıyor. Bu şekilde uçuyor. O zannetmiştim doğrusu. O zaman şey, şey olurdu. Bakalım. Takayım arkadaşlar şunu şu arkasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ikincisini takacağım. Ne bu komple girmiyor ki? Ondan mı çıktı? Yanlış mı taktım? Böyle doğru. Doğru gidiyor yani.
Ben az önce mis gibi takmıştım. Şimdi e, zorlanıyor. Acaba bu bunu mu? Bir yanlış oluyor. Da bakayım. Şimdi bunu böyle koyarsak ben hangisini kestim? yirmi bir. Hmm. yirmi bir buna girecek. Yani arkadaşlar taktım. Diğeri yirmi ikiymiş. yirmi iki başkasına. Ben de zorluyorum. Aa, şey kesildi. İyiymiş. Hadi bakalım şöyle bir dakika şöyle. Arkadaşlar şimdi buraya diğerini takacağız. Ay. Yanlış taktım. Takayım. Takayım. Niye girmiyor bu? Heh. Gördüğünüz gibi taktım. Bu ne ya? Hmm. Diğer kısmını gösteriyor. Arkadaşlar bir dakika şunları birazcık yer açayım. Doldu mu peki? Hmm, şöyle göstereyim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıra bu. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi bu kaç numara? üç. üç, beş, altı. Ne galiba şunları birleştirmesi lazım. Şuraya. Evet. Bu girdi ilk. Yüzde böyle uçuyor herkes. Yani garip oluruz. Tamam. Bakıyorum arkadaşlar bir dakika. Niye girmiyor bu? Olmazsa yapıştırıcı kullanacağız. Hı. Taktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzay gemisimiz. Sıra on yedi numaralı şeyi kesme. Ha. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar. on yedi, on yedi bu. Hop. Hop. De nereye takılıyormuş? Bu tam şöyle. Ne kadar sürdü? Oo, bayağı yarım saat geçecek.
Şöyle. Hmm, bir dakika, diğerini de deneyelim. Aynen. Orada diğerine tam oturdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra diğerini keselim. Çok yoruldum. En azından videom bitmek üzere. Tamam. Sıra son, son parça. Zıdıdık. Neyse. En iyisi şöyle yapacağız. Başta takacaktım diye sonra. Şimdi de e, hassasiyet konusuna geçtim. Çevireyim ben. Evet, böyle gireceği belli. Zorlayacağız. Niye girmiyor ya? Her türlü deniyor. Bak şöyle. Nedense girmiyor. Benim de benim birazcık canım sıktı. Ah. Gir. Ha, ben bunu anladım. Bunu sonuçta. Şu ince yapıştırıcı kullanacağım. Tam yapışmamaz. Çünkü şu an bayağı uyumak istiyor.
Şöyle tutacağım şimdi elimi. Ve yapıştı. Ama bu yapıştır bir saniyelerde çok çok hızlı bir yapıştır. Saniyede kuruyor resmen. Ayran bir yapıştır. Hmm. Bir. Hah. Bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Savaştan çıkmış gibiyim şu an resmen. Görüşürüz. Bay bay, ben videoyu hemen yayınlayacağım.